Serhat Yoldaş.
Gece oldu yine. Efkar bastı sol yanıma. Fotoğraflarına takıldı yüreğim. Gözlerime öncesinde bir sızı, sonrasında gözyaşları vurdu. Oturdum dizlerimin üstüne. Ağladım bir çocuk gibi. Sonra küfür ettim kendime. Ağız dolusu küfür. Neden bu kadar sevdin? Neden bu kadar yandın diye. Sonra sustum. Sevdim dedim, sevdim. Gideceğini bile bile sevdim. Güneşe hasret kardelen gibi. Babasının kokusunu bekleyen yetim gibi. Sevdim. Hem de çok sevdim. Gece oldu yine. Uykusuz sen dolu gece. Her şarkıda adının geçtiği, her şiirde özlemin dolduğu gece. Ve ben yine ağladım. Ellerimle deşmek istedim seni, sonra kıyamadım. Gidişine küfredip yine sevdim. İç, içim acıya acıya gece oldu işte. Sen düştün ateş gibi yüreğime. Kaç bahar geçti ama ben yapamadım, sensiz olamadım. Ben seni sevdim, hem de çok sevdim.